Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bugün size İspanya'da zorlandığım 5 şeyden bahsedeceğim. Bu arada bilmeyenler için yazın ben İspanya'da staj yaptım geçen yaz. 2,5-3 ay gibi bir süre orada kaldım. Bu süre zarfında tabii ki zorlandığım şeyler oldu. İlk defa yurt dışına çıkıyordum ve yalnız çıkıyordum. Bunlar da çarpı 2 zorluktu benim için. Ve ilk bu kadar uzun uçak yolculuğumdu. Böyle hepsi üst üste gelince insan tabii ki böyle bir korkup tedirgin oluyor. Şimdi biraz bunlardan bahsedeceğim. 5 taneye ayırdım. Hatta unutmayayım diye şuraya böyle küçük notlar aldım. Şimdi onlardan bahsedeceğim. İlk olarak tabii ki de <laughs> yani tahmin ediyorsunuzdur dil. Yani en zorlandığım birinci şey dil oldu. Çünkü İspanyolcam yoktu. Hala yok bu arada. İngilizcem de hani mükemmel değildi. Normaldi. Çat pat derecede. İyi sayılmazdı çok. Şimdi belki diyeceksiniz ne bu cesaret o zaman işte İspanya'ya gittin ya da gitmeye karar verdin. Gitmek istedim, yani anlaştığım firma aslında beni gaza getirdi. Yani olumlu, nasıl desem, gitmeme karar vermede yardımcı oldu. Onlar dedi işte herkes senin gibi, kimse mükemmel değil, işte kimse çok iyi değil, zaten kimse İspanyolca bilmiyor, herkesin işte biraz İngilizcesi var falan filan dedi. Ben de ikna oldum açıkçası. Yani şöyle zorlandım, tabii ki anlaşabildim ya da işte ne bileyim bir sorun yaşamadım orada ama bunun artısı da hani gittiğim yerde Türkler de vardı. Hem bu artı oldu. Ama onun dışında uçaktan indim mesela. Ne telefon hattım var oranın, ne internetim var, ne bir şeyim var. Sadece gideceğim yerin, yani staj yapacağım yerin ismini biliyorum. Ve <laughs> çatpat İngilizcem var, böyle düşünün. Hani çok zor oldu. Burada tabii ki internete alışmışız, işte haritaya alışmışız. Oraya buraya yazarsın bir şekilde bulursun ama orada öyle bir imkanım da yoktu. İşte böyle insanlara sora sora, sağa sola gide gide, oraya bin buraya bin. Ben öğleden sonra uçaktan inmiştim ve akşam orada olabildim. Siz düşünün, herkes başka bir şey söylüyor, işte kimse tam olarak bilmiyor falan. Çünkü hani havaalanından indim, oradan işte başka bir araca bindim. Merkezine gitmek için işte oradan benim gideceğim yere falan filan derken zorlu bir süreçti. O yüzden ilk zorlandım. Yani birinci sırada dil var. Şimdi ikinciye geleceğim. Bunu nasıl söyleyeceğim bilmiyorum. Belki size de komik gelecek ama hani gerçekten direkt söze giriyorum o zaman. Taharet musluğu. Bence <laughs> bu çok çok zordu. Hani neyi özledin deseler Türkiye'ye dair bu 3. sırada falandı yani o kadar diyeyim. Özlemek değil de tabii ki de zorlanmak aslında. Bunu da böyle çok açmak istemiyorum ama hani birkaç günlük ya da bir haftalık süreçte tabii ki böyle şeyler idare edilebilir ama Türkiye'de buna alışınca işte 2-3 aylık bir süreç, hatta daha uzun kalanlar için yani alıştılar mı bilmiyorum ama bu süreç bence çok uzun bir süreç ve İnsan ister istemez böyle bir çözüm arayışlarına giriyor. Hani çünkü böyle bir şeye alışmışsın. Neyse, bundan daha fazla <laughs> söz etmek istemiyorum ama bu gerçekten zorlandığım ikinci şeydi. Şimdi üçüncü şeye geçiyorum. O da şöyle diyeyim, yaşam tarzı biraz. Hani Türkiye ile oranın yaşam tarzı çok farklı. İşte insanları çok farklı. İnsanları çok rahat. Hadi rahatlığı geçtim. Rahatlıkta bir sorun yok. Çok pis. Yani nasıl anlatayım? İşte tuvalete mesela giriyorlar, çok pis bırakıyorlar. Hadi tam pis de bıraktın diyelim, orada birine söyleyebilirsin temizlemeleri için ya da işte alkol alıyor mekanda, tuvalete gidiyor, tuvalete kusuyor. Hadi tamam kustun, bu da tamam, bu da okey ama söylemiyor işte görevliye, işte temizleyecek kişiye mesela. Oraya öylece bırakıp gidiyor ya da peçeteleri rulo şeklinde atmış gidiyor. Tamam, bu Türkiye'de de var ama orada çok çok fazla. Hani kimse böyle bir şey önemsemiyor. Hani tuvaletten çıkıp böyle ellerini yıkamayanlar bile var. <laughs> O derece birkaç kere şahit oldum çünkü. Hani bu anlamda çok zordu. Mesela bir yerin tuvaletine giriyorsun, hani çok pis. Onlar da pis bırakmış işte, ne bileyim onlar da temizlememiş etmemiş. Bu yönden çok kötüydü. Ve rahatlık anlamında da şöyle. İnsanlar mesela bir şeyler içerken resmen böyle yatar pozisyonda. Mesela bir mekana gidiyorsunuz, koltuklu bir mekan diyelim. İşte önünüzde masa var. İşte sipariş veriyorlar, işte içecek, ne bileyim nargile bir şey. Adam ayakkabılarını falan çıkarmış ya da terliklerini böyle işte kafenin mekanına yatıyor yani yatarak içiyor onu ya da işte yani çok rahat pozisyonlarda orada durabiliyor. Bu da çok hem dikkatimi çekmişti hem işte pislik anlamında da zorlanmıştım. Bir diğer şey ise tabii ki de yemek. Yine Türk yemekleriyle pek benzemiyordu. Yani şöyle, Türklerde daha çok ya da burada alıştığımız daha çok işte ev yemekleri, sulu yemekler olunca oraya gittiğimde daha çok işte 2,5-3 ay boyunca daha çok katı beslendim. Hani zorunlu olarak. İşte katı beslenince de yani çok şey oluyor. Hem burada alıştığımız için hem de sürekli vücut katı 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 bir şey olunca işte midenizi de kötü etkiliyor. Yani vücudunuzu da kötü etkiliyor. İşte onların daha çok işte fast food tarzı ya da işte tapas, hani meze dedikleri o çeşit şeyler var. Yine yemeğe dair tabii ki bir sürü şeyleri var ama hani Türk yemeklerinin yerini pek tutmuyor. Hani sulu anlamda bu şekilde de zorlanmıştım. Ki ben burada bile hani çok böyle fast food seven, işte fast food tüketen biri değilim. Hani Muğla'da öğrenci hayatı yaşadığımda bile hani dışarıdan yediğim sayılıdır. Yani genelde hep kendim yapıyorum yemekleri. Buna alışınca da bu daha bir zorluk yarattı benim için. Şimdi sonuncu şeye geçiyorum. Aslında bu <laughs> tek İspanya için de değil ama genel olarak mesela marketlere gittiğimde marketten bir şey alacağım zaman hep Türk parasıyla çarpıyordum. Ama ister istemez oluyordu bu mesela. Hani ucuz şeyde yine bir şekilde alıyorsun ama biraz böyle işte Pahalıya yakın bir şey alırken <laughs> sürekli çarpıyorum. Aslında onlara göre çok ucuz. Ne bileyim işte 10 euroluk bir şey mesela ya da 5 euroluk bir şey. Ama tabii ki o sıralar işte euro falan da çok arttığı için hani böyle ister istemez çarpıyordum sürekli. Alıyordum mesela, çarpıyordum. Şunu <laughs> alsam mı almasam mı? Mesela bir tane Nutella almıştım ama onu böyle 10 kere düşünerek falan aldım. Çünkü bizim paramızla böyle 30-35 liraya falan geliyordu herhalde. O zaman tam hatırlamıyorum da. Hani çok pahalı diyordum ben, 40 liraya işte Türkiye'den başka bir şey alayım falan. Bu da çok zor. Hani genel olarak yurt dışına çıktığımda hani bundan da pek kurtulamıyorsunuz. Aslında son zamanlarda dedim hani böyle alayım ne olacak ama işte düşünüyorsunuz yani bir şeyi alırken bir kere değil de 100 kere düşünüyorsunuz, çarpıyorsunuz. Çarpmak istemesen de ne kadar da olsa alışkanlık yani aklınız ona gidiyor. Gidiyor. Konuşamadım, <laughs> nefesim kesildi. Bu şekilde yani aslında daha birçok şey vardı. Hani ilk defa yurt dışına çıktığım için böyle tuhaf gelen ya da işte zorlandığım ama en büyük, en belirgin yani şu an aklıma gelen 5 şey bunlardı. Ama bence güzeldi. Yani gittiğim için kesinlikle pişman değilim. Şöyle, şimdi zaten diyeceksiniz neden pişman olsun ama ben pek gezemedim. Hani staja gittim ve yoğun çalışıyordum. Hiç izin günüm yoktu. Onun dışındaki zamanlarda da zaten çok yorulduğum için ister istemez dinlenmeye ya da uyumaya harcıyordum. Çok gezemediğim halde yine de iyi ki gitmişim diyorum. Şu sürekli evde olduğumuz dönemlerde özellikle hani hatırladıkça yine de insan mutlu oluyor. Ne kadar orada zorlansa da ya da yorulsa da. O yüzden hani bir yere giderseniz gitmiş gitmişliktir diyorum. Yani pişman olmayın ya da aslında hani şu konumda bu koronadan sonra düşününce hani bir yere giderken çok düşünmemek lazım. Hani gitsem mi deyip bence gitmemiz lazım. Bu dönem bana biraz bunu anımsattı. Yani hiçbir şeyden pişman olmayacağım ve hani koronadan sonra bir şeyi çok düşünmeyeceğim. Şuraya gideyim mi, şunu yapayım mı diye bence hepimiz imkanımız varsa, zamanımız varsa ya da işte buna uygun paramız varsa kesinlikle bunu yapalım. Umarım videomu sevmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olabilirsiniz.